Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Umuyorum herkesin sağlığı, sıhhati yerindedir. Bugünkü videomuzda uzun süredir arkadaşlar oldukça hype yaratan Aptos platformu üzerinde çalışacak ilk Launchpad projesinin sizlere tanıtımını yapacağım. AptosLaunch nasıl bir platformdur? Ön satışlara nasıl katılırız? Ne gibi artıları var? Ne gibi eksileri var arkadaşlar? Bizim de erkenden yerimizi aldığımız, erken aşamada yatırım yaptığımız AptosLaunch platform. Sizler için dolu dolu video hazırladım. O nedenle atlamadan sonuna kadar izleyin ki hiçbir detay kaçırmayın. Bana ve kanalıma destek olmak isterseniz Expert Kripto YouTube kanalına üye olabilir ve bu videoyu likelayabilirsiniz. Hazırsanız haydi başlayalım. aptoslaunch nokta i o platformuna geldiğimizde bizi böyle bir arayüz karşılıyor. Dediğim gibi Aptos arkadaşlar yeni bir ekosistem, yeni blok zincir ve bu AptosLaunch üzerinde birçok proje çıkıyor. İşte Pontem var, Sui var. Aptos Launch'da bir Launchpad platformu ve bu alandaki ilk platform. O nedenle riski yüksek olmasına rağmen ben kişisel olarak yatırım yaptım ama tabii ki bu videoda bahsettiğimiz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil, finansal bir tavsiye değil. Ben finansal bir danışman değilim ama bu proje riskli olmasına rağmen ben Aptos platformundaki çıkacak projelere erken aşamada yatırım şansı bulduğumuzda beş tane on tane yatırırız, bir tanesi güzel sonuç getirir diye düşünüyorum. Aptos üzerindeki yeni çıkacak projelerin işte I D O olsun, ön satış olsun, merkez noktası, uğrak noktası olabilir. Ve arkadaşlar Aptos üzerindeki bu Launchpad'e birçok Aptos üzerinde çıkacak proje gelip başvurabilir. Burada ön satış yapabilir. Ne olur o zaman? Bu Aptos Launch'un kendi token'ı, insanlar bunu tutar ve bunun için tier sahibi olmak isterler. Yani daha fazla alım yapmak için bu token'ı tutma ön koşulu gelebilir ve burada da projenin potansiyeli burada ortaya çıkıyor esas. Ben de o nedenle kendim yatırım yaptım ve sizlere de yatırım yapma hakkı sağlayacağım arkadaşlar. Buradan gelip projeyi inceleyebilirsiniz. Benim değinmek istediğim birkaç nokta var arkadaşlar. Ben projeyle ilgili tüm linkleri videonun açıklamasına bırakacağım. Buradan tier'lar ne gibi şeyler olacak arkadaşlar ona baktığımızda şimdi bu token'ın ön satışı arkadaşlar sıfır nokta sıfır yedi dolar olarak ön satışa çıkacak. Halka açık ön satıştan arkadaşlar. Biz private'dan yani özel aşamadan alıyoruz. Buradaki fiyatı da sıfır nokta sıfır beş. Bunun detayına da geleceğiz. Diyelim ki proje çıktı arkadaşlar. sıfır nokta iki dolar oldu. İşte ön satış fiyatının üç katına gitti, listelendi ve buraya oturdu fiyat arkadaşlar. Yani çok abartı böyle yüz x elli x yapması değil, üç x yaptığını düşünelim. Buradaki tier'lara baktığımızda en yüksek tier'ı elde etmek arkadaşlar yirmi bin dolar olacak. Platinum elde etmek on bin dolar olacak. Diamond elde etmek dört bin dolar. Gold level elde etmek için arkadaşlar iki bin dolar. Silver için bin dolar. Bronze için dört yüz dolara ihtiyacımız olacak ki buradaki ön satışlara katılabilelim. Token ekonomiksine baktığımızda hızlıca arkadaşlar yüz milyon adet token olduğunu görüyoruz. Hem Aptos'un kendi ekosistemi üzerinde hem de E R C yirmi üzerinde tokenlar çıkacak. İkisinde de çalışabileceğini bahsediyor. Hem governance hem de utility token olacağından bahsediyor. Buradaki Token Economics'e baktığımızda da Seed Round'da, yani tohum aşamasında yüzde on beş, private aşamada yüzde yirmi, halk satışı yüzde üç. Gördüğünüz gibi halk satışı arkadaşlar oldukça düşük. Likidite için yüzde sekiz, ekosistem için yüzde otuz dört, takım kendine yüzde on ayırmış ve treasury yani hazine içinde yüzde onluk bir kısım ayrılmış. Buradan public'ten alırsanız tokenların hepsi size listeleme anında veriliyor. Private'dan alırsanız listeleme anında yüzde otuz, daha sonra altı aylık bir arkadaşlar hiç token alamıyorsunuz. Uçurum var. Daha sonra geri kalan yüzde yetmişi beş aya bölüyor ve aylık yüzde on dört tokenlarınızı alıyorsunuz. Ve toplamda baktığımızda işte altı artı beşten arkadaşlar on bir ayda yaklaşık bir senede tokenların hepsi size dağıtılıyor. Bu şekilde düşünebiliriz. Şimdi Aptos Launch'un yapmak istediği şey arkadaşlar, Aptos zinciri üzerine kurulmuş Aptos Web üç ekonomisine güç sağlayan topluluk odaklı bir launchpad yapmaya çalışıyor. En güvenli ve en ölçeklenebilir katman bir blok zinciri, Aptos'ta likiditeyi arttırma yeteneği ve kripto projenin güçlendirmeye hedeflediğinden bahsetmiş ekip. Şimdi Token Economics'in detayına geldiğimizde buradan arkadaşlar e, nerede ne kadar kaç paradan satılacağını da görebiliyoruz. Şimdi seed aşamasında, tohum aşamasında yani sıfır nokta sıfır dört dolar, private aşamasında sıfır nokta sıfır beş dolar, e, whitelist olan arkadaşlar işte private sayılarda sıfır nokta sıfır altmış beş, Launchpad'de yani halka açık satışta da sıfır nokta sıfır yediden satışının yapılacağı bahsedilmiş. Burada arada çok fark olmaması fiyatın dump edilmemesi, yani fiyatın düşmemesi anlamına gelir. Şimdi mesela Seed'de sıfır nokta sıfır birden satsa, işte daha sonra Public'te yedi katından satmış olsa o zaman arkadaşlar oldukça e, miktar fark olduğu için e, dump olma ihtimali olabilirdi. Yani ne yapardı? Seed'den alanlar, private'den alanlar listeleme anında tokenları sattım fiyatı düşürebilirdi. Ama burada öyle bir risk olduğunu düşünmüyorum. Çünkü neredeyse arkadaşlar iki katından daha az Seed'den alanlarla Launchpad'den, yani halka açıktan alanları karşılaştırdığımızda. Burada baktığımızda arkadaşlar minimum bir nokta bir milyon dolar, maksimum bir nokta sekiz milyon dolarlık bir yatırım toplama isteğini olduğunu görüyoruz. Initial Market Cap'i, yani token listelendiğindeki pazar büyüklüğü arkadaşlar on iki milyon yedi yüz elli bin token, yani total supply'ın yüzde on iki nokta yedisi gibi düşünebiliriz. Sadece bu kadarı listelenmede piyasaya çıkacak arkadaşlar ve ilk günkü market cap'i de bir milyon dolardan az, sekiz yüz doksan iki bin beş yüz dolar olarak ekip hedeflemiş. Peki bu projenin hype'ı var mı diye baktığımızda arkadaşlar Aptos Launch'un burada Discord'da Aptos Launch'un kendi, e, resmi community içinde konuşulan projeler arasında birinci sırada. Evet, yanlış duymadınız. AptosLaunch, Aptos ekosisteminin kendi konuştuğu projeler arasında hype konusunda birinci sırada. Diğer baktığımızda arkadaşlar Mu Market Cap'te de gördüğünüz gibi en çok konuşulan projeler arasında, best projeler arasında yerini almış. Roadmap'ini incelediğimizde roadmap'inde arkadaşlar e, Petra, Martian ve Pontem cüzdanlarına iki bin yirmi ikinin üçüncü çeyreğinde entegre olacağından bahsetmiş. Daha sonra gene bu yılın dördüncü çeyreğinde Aptos Launch'un mainnet'inin çıkacağı, staking sisteminin geleceği ve Blocto, Crypto nokta com ve BitKeep cüzdanlarına entegrasyon geleceğini bahsetmiş. Daha sonra önümüzdeki sene N F T işin içine giriyor ve arkadaşlar daha sonra aynı zamanda önümüzdeki sene ilk çeyreğinde İlk Launchpad projelerini yatırım toplayacaklarını ve bu lansmanların yapılacağını bahsediyor. Yani siz bu projeye şu an yatırım yaptığınızda esas arkadaşlar projeden para kazanacağımız zaman yaklaşık bir üç dört ay sonra önümüzdeki senenin birinci çeyreği olacağını düşünüyorum. Partnerlerine baktığımızda Martian Wallet arkadaşlar Aptos'un en popüler cüzdanı, Aptos üzerinden olan en popüler cüzdan. Daha sonra Pontem'in arkadaşlar destekçiler arasında olduğunu görüyoruz. Crypto nokta com'un destekçiler arasında olduğunu görüyoruz. Yani partnerlere oldukça yüksek, hype'lı ve güçlü partnerler. Başka beğendiğim bir şey de arkadaşlar aptoslaunch kendi token'ını arkadaşlar gelip hem CoinMarketCap'e daha ön satış olmamasına rağmen listelemesini yapmış. Biliyorsunuz birçok proje arkadaşlar borsalara listeleniyor. Ona rağmen CoinMarketCap ve CoinGecko'ya listelenmiyor. Ama ekip hem CoinMarketCap'e hem de CoinGecko'ya bunu listelemiş. Gördüğünüz gibi token'ın ticker'ı da A L T olacak. Alt token olarak bunu gözlemleyebiliyoruz. Aptos Launch'un Discord kanalı var. Türk Telegram var arkadaşlar. Aynı zamanda Twitter kanalları da var. Buradan gelip siz de inceleyebilirsiniz. Aptos Launch'un kendi, e, Twitter'ı.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.